Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Boğa ve yükselen boğalar için Ağustos ayının son 15 günde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrardan hatırlatalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher_tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok'tan Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Gecikme için özür dilerim. Rahatsızlığım, ses tellerimde sıkıntı vardı. O yüzden biraz beklettim videoları. Boğa burcu taşınma ile ilgili beklediğiniz haber müjdeli bir şekilde gelecek olarak gözüküyor. İki tane yol var. Bunlardan bir tanesine sizin fiziki olarak gideceğiniz bir yol ve iki kişi gideceksiniz. Buradan alacağınız iki ayrı da kısmet olacak gözüküyor. İkincisi 3 vadedir beri beklediğiniz bir olayın gerçekleşmesi anlamında bir yol. Yani bugüne kadar niyet ettiğiniz bir şeyin artık yoluna gireceği, bu 3 belki son 3 aydır, belki de son 3 yıldan beri yapmak istediğiniz bir şeyin gerçekleşmesi anlamındaki ilerlemek istediğiniz yolun birinci aşamasında muradınıza ereceğinizi, ikinci aşamaya geçeceğinizi gösteriyor burası. İsminde F harfi olan bir kişiyle konuşmanız var. 25 rakamında, ayın 25'i tarihinde sizin bu kişiyle görüşme yaparken iki ayrı da kısmet almanız söz konusu. Gözlerinizi kapattığınız, yani görmezlikten geldiğiniz bir olayın gün yüzüne çıkması, artık bu konudaki çözüme başlamanız sürecindesiniz. Bu çözümü yaparken bir kadın ve bir erkek biraz tartışmalı bir ortam olmuş olacak sizin için. Bu kişilerle tartışma var ama siz bundan galibiyetle çıkacaksınız. Bir sıkıntınızdan, darlıktan, sıkıntınızdan ferahlığa çıkacaksınız. Güç kuvvet kazanacağınız bir durum var. T ve S harfleri sizin için önemli olacak. Sevineceğiniz bir harfi, sevineceğiniz bir haber alacağınız bir kişi var. Ev ve aile hayatınızla ilgili sevinçli bir durum da söz konusu olacak burada arkadaşlar. Kulağınızla duyduğunuz bir haberin gerçekliğini tartışmaya, açmaya, yani bunu nasıl söyleyebilirim? Kulağınızla duyduğunuz bir şeyin gerçek mi, sahte mi olduğunu anlamaya çalışacaksınız. Bu konuda araştırma yaparken de daha öncesinde aradığınız bir cevabı da bulacaksınız. Sadece bu konu, duyduğunuz konunun gerçekliği değil, aynı zamanda daha öncesinde sizden saklanan bir şeyin de gün yüzüne çıkması, ortaya serilmesi durumu var. Yani bir taşla iki kuş vurmuş olacaksınız gözüküyor. Deve yüküyle gelecek olan kısmetleriniz, artık kapılarınız bolluk ve bereket için açılıyor anlamında. Bu konuda zaten Ağustos ayı sizin için bereketiyle başlayacaktı. Bu bereketi de devam ettirecek. Eğer bugüne kadar kadersel anlamda biraz beklediyseniz bu bekleme sürecinizin de bittiği anlamına geliyor.
Büyük dudaklı, burnu sivri olan bir erkekle bir konuşma var. Bu konuşmadan beklenilen bir haber, bir iş veya kariyer anlamında beklediğiniz bir görüşme olacak. Size önerilecek bir başka kişi var. O kişiyle de görüşme yapacaksınız. Bu iki kişinin görüşmesi, hatta sizin için bu iki kişiyle de görüşmek olumlu anlamda sonuçlanacak olarak gözüküyor. Hayatınızda olmasını istemediğiniz bir kişinin, daha öncesinden hayatınızdan çıkardığınız bir kişinin tekrardan hayatınıza girme çabası olacak ama şöyle de bir durum var. Bu kişi tövbe edip de gelmiş olacak. Yani yaptıklarından özür dileyecek sizin için, af dileyecek olan bir kişi. Fakat sizin bu kişiye olan inancınız, daha öncesinde iki defa fırsat vermişsiniz. Üçüncüsünde de aynı yarayı alırım korkusuyla bu kişiyi hayatınızdan sileceksiniz, almayacaksınız. Bu konuda da zaten haklı çıktığınızı zaman size gösterecek. Yaptığı yanlışı tekrardan yapacak olarak gözüküyor. Ağlayan bir anne var burada. Bir sevinçten ağlama gözüküyor. Yani bir kişiyle kavuşması, belki sizinle kavuşması, belki de başka bir sevinçli haberi sizin vasıtanızla alacağı anlamına geliyor. Bir anneyi sevindireceksiniz. Bu kendi anneniz de olabilir. Çok yakın sevdiğiniz bir kişinin annesi de olabilir gözüküyor. 3 vade var. 3 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var ve üçü de aralıklı olarak 3 hafta içerisinde gelecek olarak gözüküyor. Ya da 3 gün arayla gelecek. Bu sürecin içerisinde yıldız gibi parlayacağınız bir durum var. Yakın çevrenizdeki bir kişiye de dost elinizi uzatıp onu da sizinle birlikte yukarıya taşıyacağınız bir süreç gözüküyor. Evinizin içerisinden atmak istediğiniz bir eşyadan kurtulacaksınız. Bu dönemde 4 ayrı yerden gelecek olan kısmet 4 kapının açılması anlamına geliyor size. Yeni bir başlangıç, yeni bir sürecin içerisinde olacağınız anlamı da gözüküyor. İki vade vermiş, iki vadenin içerisinde bir yazılı anlaşma ve bir işinizin başlangıç aşamasında olduğu şeyin sonucunu alacaksınız. Yani başladığınız bir işin sonuçlarını da görmeye başlayacağınız gösteriyor. Olumlu anlamda kazançlar var burada. Maddi anlamda kazançları verirken manevi anlamda da kayıplar ve söz konusu. Bu aslında üstünü örttüğünüz bir şeylerin gün yüzüne çıkması, yani ikinci bir şans verdiğiniz veya üstünü kapattığınız bir hatanın tekrardan edilmesi gibi bir durum var. O yüzden manevi anlamdaki insanlardan da kayıplar, size zarar veren insanları da temizleme süreciniz gözüküyor. Bunu yaparken hani daha öncesinde yaptım, daha mı yapacağım diye sorabilirsiniz aslında. Küçük nüanslarla kapatmaya çalıştığınız şeylerin aynı şekilde tekrarlanması, gün yüzüne çıkması durumu var. O yüzden artık son noktayı koyma durumunda olacaksınız. Hayatınıza devam edeceğiniz kişileri teker teker seçeceksiniz ve 7 kişi kalacak gözüküyor. Yani irtibatta bulunacağınız 7 kişi dışındaki insanlarla çok da muhabbet etmeyeceğiniz anlamına geliyor burası.
Atınız çıkmış, muradınıza ereceksiniz ki iki tane konu aynı anda gerçekleşecek. Hem maddi hem de manevi anlamda bir murada eriş gözüküyor burada. Atın iki ayağı da yukarıda gözüküyor çünkü. Kafanızda oluşturduğunuz bir projenin gün yüzüne çıkması, bu konuda ferahlığa çıkmanız var. Bu projeyi gerçekleştirirken yanınızdaki olan iki kişiyle de ortak bir iş yapma durumunuz var. Beklenmedik yurt dışından kaynaklı bir kısmet gelişi var. Bunu hiç hesaplamadığınız, hatta o kısmı hiç hesaba koymadığınız bir durumda büyük bir kısmet gelişi sizi ferahlığa ulaştıracak anlamına da geliyor. Nazarınız hanenizin içerisinde olup bitenleri öğrenen herkes için nazar anlamına geliyor. Bu dönem gözler önünde olacaksınız. Enerji seviyeniz hem çok yükseklerde hem de insanların gözünün değeceği şekilde gün yüzüne çıkması anlamına geliyor ki bu dönem nazar konusunda dikkatli olmanızda fayda var. Fincanı açarken müjdeli haberler gözüküyordu arkadaşlar. Burada 5-6 tane müjdeli haber var. Bu haberler sizin hanenizin içerisinde güzel günlük gülistanlık anlamına geliyor. Yani duygusal anlamda güzel paylaşımlar yapacağınız bir süreç. Beklediğiniz gelişmelerin olması anlamına gelirken sizin maddi anlamdaki kazanç kapınız da ikiye katlanacak gözüküyor. Bu kazançla birlikte hani sizin dışınızda bir ortaklık veya başka bir kişiyle yapacağınız bir işten kazanacağınız kısmetler de gelecek. Ekstra bir kazanç olmuş olacak. Aynı zamanda belki iki tane işte aynı anda çalışırken durabilirsiniz ya da iki projeyi aynı anda yönetirken bulabilirsiniz kendinizi. Bu süreç biraz yoğun geçecek ama sizin için de hem keyifli hem de kazançlı olmuş olacak. Aile içerisindeki bir sevinci paylaşmanız var. Özellikle çekirdek aile içerisinde bulunanlar için bebek beklentisi içerisinde olanların bu dönem bebekle ilgili müjdeli haberler alması var. Devlet kapısından beklenilen iki tane sevinçli haber olacak. Bu dönem memurluk veya üniversite başvuruları ile ilgili beklenilen haber sizin için olumlu anlamda sonuçlanacak gözüküyor. Aksi bir mahkeme ile ilgili beklediğiniz bir durumda önünde bir engelleme var ama siz o engellemeyi aşıp kaldırıp yine de istediğiniz sonuca elde edeceksiniz anlamına geliyor. Dışarıdan bir güç kuvvet kazanacağınız, yani hiç tanımadığınız insanlar tarafından da size bir yetki verilmesi, bir güç kuvvet kazanması anlamına geliyor burası. Bu güç kuvvetle birlikte önünüzde 3 tane kapı açılacak. Bu 3 tane kapıdan özellikle 2 tanesini birleştirip büyük bir kazanç elde etmeniz de söz konusu. Bu kazançla birlikte yeni bir yatırım, yeni bir olasılık söz konusu. Bu yatırımı yaparken de bir ortaklık düşüneceksiniz ama sonrasında tek başınıza yapmaya karar vereceksiniz. Bu tek başınıza yapacağınız işten de büyük karlar elde edeceğiniz gözüküyor.
Beklenmeyen bir yerden bir evle ilgili bir kısmet var. Bir hesapta olmayan bir ev değişimi ya da evle ilgili bir kazanç kapısının olması anlamına geliyor. Bununla birlikte bir ev sahibi, mülk sahibi de olabilirsiniz. Bu eğer evim var diyorsanız da ikinci bir evin sahibi olma gibi bir durum söz konusu olacak. Evet, hanenin içerisine gelecek olan 3 tane sevinçli haber de bu dönem sizin kafanızın içerisindeki soruların, sıkıntılardan da kurtulmanıza vesile olacak. Şimdi kalbinizi sıkıştıran bir olay var. Bu olayın arkasından bir sıkıntı mı, büyük bir haber mi duyacağım diye düşünüyorsunuz ama bu sıkıntı sizin ferahlığa kavuşacağınız anlamına geliyor ki 3 tane dileğinizin arkası arkasına gelişeceği anlamına, mutlu anlamda olacak gözüküyor ki. Tabağın arkası da 3 tane dilek gösterdi. Bir tanesi toplu para, hiç beklenmeyen bir yerden geliyor. Bir tanesi sevinçli bir haber, arkasından gelecek olan bir kısmeti de haber verecek. Üçüncüsü ev konusu, burada kaplumbağa yine çıkmış arkadaşlar. Beklenmeyen bir miras veya bir yerden gelecek olan parayla bir ev alımı, bir mülk satın alması gözüküyor burada. Evet, boğa ve yükselen boğalar için Ağustos ayının son 15 gününde neler yaşayabileceklerine baktık arkadaşlar. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım tekrardan. Bu arada gerçekten sabrınız için hepinize teşekkür ediyorum. Geçmiş olsun dilekleriniz için de. Ses tellerimde küçük bir zorlanma olduğu için ikide bir öksürmek zorunda kaldığım için ben size bu videoları geç çektim. Anlayışınız için şimdiden teşekkür ederim. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.